Evet sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için hemen şöyle sıcaklığı göstereyim yakından. Tüfeğimiz Eşrefoğlu Silah'ın Fortune modeli, altın işlemeli. Böyle bir süper pozisyonu bundan. Hemen olabildiğince kısa. 3 dakikayı geçirmemeye çalışacağız. Hemen göstereyim, 32 gram Mesko. Altta 5 şok, üstte 3 şok. Pozelerde her zaman alta en büyük takılır. 5, 4, 3, 2 ya da 4, 3 bu şekilde. Alta her zaman. Şimdi önce alt üst ayarını yaptık. Şimdi önce üst alt namluyla atayım önce. Önce alt namluda sağdaki tavşan atıyorum 5 şokla. Evet. Oradan çıkanı gördünüz. Şimdi üst namluda 3 şok var. 3 şoklu ortadaki domuza. Var ya bir ses var, bir basınç var tüfekte. Vallahi akıllara zarar. Hemen şimdi tekrar üstte 1 numara şoku takıyorum. Ya da hemen 2 tane tek kurşun atayım o iki hedefe. 3 numara şokla tek kurşun atacağım şimdi. Bak bir şey olacak mı? Evet, bunu ben biraz acele ettim. Üst namludan bir tane daha atıyorum. Evet, hemen söküyorum üsttekini. Bu arada şoklar moklar da manyak ha, hemen hızlıca üstten eliyle bile sökebiliyor. 5 santim mobili şoklu bu tüfek. Bazı arkadaşlar diyor ki çift tane tek kurşun atılır mı? Bazı firmalar atılmıyor demiş de ben neye göre atılmaz dediğini anlamadım. Niye atmıyorlarmış onu da anlamadım da. Bir numara şok. Yani atmamalarının sebebi neymiş? Ha bak, 1-2 şokla atmayın. 3 şokla atmayın. Alta 4, alta 5, üstte 4 şokla. Domuz avında çatır çutur atın. Ha, bunda yüksek gramaj atmaya da gerek yok süper modelde. Zaten basınçlı bir tüfek. Bakın üzerinde yazmış şuraya bak. U üst, U açıktayken önce altı sonra üst atıyor. Çektiğinizde de şurada S var. Çektiğinizde de over. Under over. Yani alt üst demek. Şimdi bunu üst namluya koyuyorum. 3 şok üst namluya taktım. Hemen atıyorum.
Allah var ya, bir atışı var. Evet. Şimdi bu tüfeğimizin şokları var ayrıyetten. 5 şok bunda, 4 şok, 2 şok. 1, 2, 3, 4, 5 şok olarak geliyor. 2 4'ü zaten ben herhangi bir avda kullanmıyorum. 2 4'ün de testini yapmayacağım şimdi. Hemen hedefe bakıp geliyoruz. Hemen şimdi kameramızı alalım şuradan. Biraz sarsıntı olabilir, kusura bakmayın çünkü alttan söküp takarken şöyle en ufak bir hile olmasın diye şu şekilde gidiyoruz. Demin tek kurşuna ben bir patlayacak korkusu yaşadım. İlk defa ne oldu anlamadım da. Öyle bir hata yaptım. Normalde öyle bir hata yapmam ama neyse. Evet bak yaklaştırdıydım bir de eller bak 5 numara şokun saçma dağılımını gördünüz mü arkadaşlar? Bak müthiş ötesi bir dağılım var bak. Üçlü üçlü. Bak gördün mü bacaklarda? Üçlü üçlü, altta üstte her yerinde. Bak tek kurşuna bak, tam kalp. Üst namluyla biraz ben acele ettim ilk attığımda. Bak. Şunlar şu tek kurşun yeri, şu tapa yeri. Bak bu da kurşun yeri. Kurşun buradan tapayla beraber girmiş. Bak gördünüz mü? 3 numara şunun saçma dağılımını. Bak hep hayvanda hiç kaçacak yer kalmamış. Bu da 3 numara şok. Yani evet 1 numara şokunki de bu şekilde. Ya tabii şimdi elde destek sattığım için biraz sağa atmış gibi ama grupmana bak. Yani 5'li, 10'lu, 5'li, 10'lu, 20'li. Bak domuzun her tarafı saçma. Bundan hiçbir hayvan kurtulmaz. Gayet de başarılı bir atış bizim için çok güzel bir sonuç. Bak kutunun altında falan da var. Şimdi bunun diğer tüfeği olan ikinci tüfeğimiz de yine bu. Bak saçma dağılımını gördünüz mü arkadaşlar? Bak hiç kutuda boş yer kalmamış. Şimdi bunun diğer tüfeğiyle de hemen kağıtlarımızı değiştireceğim. Onu atacağım. Hemen hızlıca gidiyorum. Tüfeğimiz bu şekilde.